Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız Sugar'dayım abi. kırk altı bir kasaylayım. Çünkü Sweet Bonanza Christmas bana ödedi. Valla zor da zor da ama sonunda istediğimize ulaştık. Madem öyle işte böyle diyerekten geldik bakalım Sugar'a. Paramızı katlamaya geldik. Sugar'ın bakalım ne gibi bir sürprizi olacak. Şöyle yüzden yirmili. Bakalım Christmas açıkken de Sugar açık mıymış? Ondan güzel bir ödeme. Canın isterse verirsin. Ama diyorum ya isterse ver fasulyeleri de bana. Uy seri geldi. Çok tatlısın lan. Çok tatlısın lan. Süper bir vurdu abi. beş üç yüz. Ver yıldızları. Seri seri veriyor bebeğim ya. Hiç elini korkak alıştırmıyor. Ver kanka fasulye ver. Fasulye ver. Huhu! Valla gaza gelip ondan satın alasım var ama daha önce on binden beni farmdan oyunu alıp ödediğim ve sonradan benim satın aldığımda aldığım belli olduğu için ben çok da yanaşmıyorum. Ver kalpleri. Oha çok tatlı gittin. Altta çarpan olaydı deli öderdin. Ama vermeye devam. İndir o kalpleri. Ver kanka morları seri diz. Morları seri diz. Nice. Güzelsin. yüz yirmiden otuzlu abi. Kasa böyleyken elini korkak alıştırmanın çok da bir manası yok. Duruma göre sonradan satın alma dönebilirim. Bir üçlü versen aslında hiç fena olmaz. Gelsin turuncular. Boş geçme ya. Bak bu kasayla dedeye tekrar gitmek yerine gelmişim sana. Beni pişman etme hayat. Gelsin morlar fasulyeler. Kanka bir coşturmaz mısın şurayı ya? Valla bu kadar ara vermişim, yanına gelmişim. Bir şov lazım. Gerçekten diyorum bir şov lazım. Ver yıldız. Hop mükemmelsin. Yıldız ablana yıldızlar. üç lira da hiç yok demem biliyor musun? üç lira asla yok demem. Devam bebeğim.
Gelsin kırmızılar. Ver fasulye ver. Canın sağ olsun. yüz kırktan bir otuzlu. En son artık burada bir cacık olmazsa satın alma tekrar geri dönebilirim. Ver lollipop ya da kırmızı. Ver lollipop ya da kırmızı. Fasulye iner be oraya. Gözüm üç siktirde. Yani şu an kasaya zarar vermemem müthiş. Ama gözüm üç siktirde. Huu, çok tatlı geldin. Tekrar tekrar hareketleniyorsun. Satın alma da şunları yapacaksan direkt gidebilirim abi. Ya da buraya üçüncü biri iner mi acaba? Hadi lan. Hala zamanımız var. İndir indir. Geliyor o füze, geliyor. Geliyor geliyor. Ver lan. Ver gelsin. Abi indir o üçüncü siktiri. İndir, ver içeride ödemeni işte. Lan zorlaya zorlaya nice yaptı. Vermedi ya. Kanka ben şu an farmdan bile <laughs> yüksekten farmladığım için tabii ki ee, güzel topluyorum aslında. Gelsin kalpler. O da olur. Ver kalp ver, yıldız ver, bir şey ver ama artık yani. Ne oldu o üç siktirlerine? İlla parası neyse vermemiz mi lazım? Hadi gelsin kalpler, morlar. Evet, gelen bir mor oldu ama o fasulye oldu. Mükemmelsin çiçeğim. Abi aslında farmın gayet hareketli. Ama çok uzayınca beni bayıyor. Sen de biraz sabır istiyorsun. Aslında arada bir satın alma yapabiliriz ya. Hani bir üçlü versen hiç fena olmaz ama. Şöyle yapalım. Yüzde hareketliydin. Ondan şu an satın almayacağım. Ne kadar kasa iyi olursa olsun. Beşten abi şansımı zorlayacağım. Boş geçmeden, boş geçmeden. Farmdaki hareketini şurada yapsan zaten iyi verirsin. Ver gelsin o yıldızlar da gelsin. Güzel bebeğim. Ver fasulyeleri. Hadi birleştir o turuncuları, o çarpanları bir değerlendirelim.
Son dakikada hareketlenip geri bana ödeme vermem vesaire, gerçekten can sıkıcısın abi. Benden şu an risk almamı bekliyor olabilirsin ya. Ver artı on ver. Artı on ver, başka türlüsü kurtarmaz burayı. <laughs> Başka türlüsü kurtarmaz değil mi? Zorlayacak, illa zorlayacak. Ver kanka ver. Ver öde gelsin. Oy kalpleri verecek. Ver kalpleri, ver kalpleri, otuz iki x'e çarptı. Zorlaya zorlaya ödedi lan. dört yüzünü geri verdi en azından. Abi risk alıyorum. Ondan giriyorum. dört katlıymış gibi düşüneceğim kendime. Hadi risk almayan viski içemez dediniz. Bakalım. İçebiliyor muymuşuz? Ayvayı mı yiyormuşuz? Çünkü başta şu yavaş gidişleri gerçekten adamı kıl ediyor. Ama bunun da huyu. Son dakikaların oyunu abi. Gelir tek seferde öder, böyle ağzını açık bakarsın. Hadi yavrum, hadi yavrum. Ne vereceğim kanka sonra? Ver kırmızıların da devamını ver. Uuu, güzel geldin. Abi çok iyi geldi o. Şimdi sen burada hareketlendiğine göre en sonunda döşeme verme ihtimalim var. Daha yüksek daha doğrusu var demeyeyim de. Hadi bebeğim. Hadi o sonunda bir şov. Arada derede verdiğim benim ne işime yarayacak ya. Ver kalp ver bari. Bu kadar şeyden sonra bir on daha denenir. Hadi bebeğim. Oy baştan bir artı on geliyor sandım. Ver kalpleri de. Artı ona bir yerimiz kalsın. Ver artı onu. Oh geldi lan, vallahi geldi. Ver kanka, ver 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 ver. Gelsin o kırmızılar. Gelsin o kırmızılar. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Hareketli geçersen ne ala. Bomboş geçersen verdiğimiz geri toplarız lan. Ver kanka. Ver bir ödeme ver ki. O arkada bir çarpan çıksın.
Hani yedi falan da üç yüz on lira vermişsin on bine. Gelsin o kalp. Gelsin kalp. Uuu lollipop geldi. Daha iyisi varken niye onu istiyorsun dedi bana. Abi turuncu patlamaz, kırmızı yetişmez. Oo güzel geldin. Seri geldim valla. Abi artı on daha. Mükemmelsin. Abi seri seri geldin. Coşuyor muyuz lan? Coşuyor muyuz lan? Ver. Hadi bakalım. Buradan sonra artık vermeme ihtimalin yok diye düşünüyorum. Arkada çarpanlar konuşur mu ya? Arkada çarpanlar konuşur mu? Ver kardeşim ver. Ver, gönder gelsin. Hadi bakalım. Nice değil, sensational görelim. Şu otuz ikiden aşağı çarpan olmasın arkada. Ver abi. Şu sese bayılıyorum ya. Tarkan'ın o şarkısı lüp diye çekiyor valla. Hadi canısı altmış dört çıktı oradan. Nerede ya? Şu ana kadar yüz yirmi sekizlerin sıralı olması lazımdı. Hadi bebeğim. Abi boş geçme boş. Boş geçme ya. Şaka gibisin. Artı yirmi verdin ha, kendine gel. Oy güzel turuncuları veriyor. Oho! Mükemmelsin. Mükemmelsin. Döşedin çiçeği. Ellerine sağlık. Hadi be. Devam. Devam. Güzel. Hadi şu yüz yirmi sekizleri paşa paşa bir değerlendirelim. Yapıştır. Bir artı ona daha hiç yok demem. Bir artı ona daha hiç yok demem. yetmiş iki bin. Ver kanka ver. Elini korkak alıştırma. Yapıştır gör. Bebeğimsin lan. Bebeğimsin lan. yüz beş bin. yüz beş bin. Abi vurgun ya. Vurgun vurgun. Şuraya bir döşeme versen çok daha iyisini vurursun da. Hadi boş geçme la. Son spin.
Bu kadar ödemişken bir adam değil. <laughs> Kanalıma yeni gelen arkadaşlar videodan çıkmadan önce abone olmayı, bildirim sesini açık tutmayı unutmasın. Oynadığım güvenilir siteleri yorumlar kısmına yapıştırıyorum. O zaman bugün bana canlı yayına gelmek düşer. Canlı yayına hepinizi bekliyorum. Aşağıdaki linkin içerisinde hem Telegram kanalı var hem de oynadığım güvenilir siteler var. Aşağıdaki linkten gidip kayıt olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşarsanız da bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Bu arada canlı yayında Telegram'dan haber veriyorum. Bilginize görüşürüz.